Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, haftanın ilk açılış gününde bist100 günü %2.69 yükselişle 5732 puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi 100 milyar 778 milyon Türk lirası olarak gerçekleşti. Borsa İstanbul gün içi tarihi zirvesini 5749 puana, kapanış rekorunu ise 5732 puana taşıdı. Saat 13.52'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen çok büyük bir iş anlaşmasını şimdi sizlere bildirmek istiyorum arkadaşlar. Öyle ki bu iş anlaşması ile birlikte hissedeki hareketlilik net bir şekilde görülüyor. Fakat o KAP açıklandığı anda yüksek oranda artan hisse daha sonra tekrar kendi yayını oturduğu endekse paralel bir şekilde %3 yukarıda tamamladı. Smart güneş teknolojilerinden bahsediyoruz. Enerji teknolojilerinden. İhale süreci güncellenmesi. Güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Güneş Enerji Santrali. Denizli Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü DESKİ. Sözleşmenin imzalanması için ihaleyi düzenleyen kurum tarafından gönderilen davet yazısı bugün tarafımıza ulaşmıştır. Evet arkadaşlar, 2 milyar 99 milyon 642 bin 954 liralık büyük anlaşma, güneş enerjisi santrali kuracak ve çok önemli bir yatırım gelecek açısından, şirketin smart güneş teknolojilerinin geleceği açısından mükemmel bir anlaşma diyebiliriz buna. 2 milyar 99 milyon 642 bin lira arkadaşlar. 2 milyar 100 milyonluk diyebiliriz. 2.1 milyarlık büyük anlaşmaya imza atmış gözüküyor. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Katıl ve aktif butonlarımız aktif. Buralardan da bize destek olabilirsiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.